Hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Swordigo'nun ikinci bölümünü çekiyoruz. Şimdi başlayalım. Aa, bu ne? Buraya oynamadım ki. Bir dakika. Bu uygulamanın anasını değişim arkadaşlar. Anasını yatakta am am. Anasının sesi bütün dünyaya gelsin bu. Götek ya. Ağzına sıçtım o uygulaması. Bak ben ne konuştuysam hiçbirini kaydetmemiş. Yani durdurmuştum, durmuş. Kötü uygulama ya. Sonra da fark ettim. Ateş topu. Arkadaşlar geri geldim. Bir popo gibi. <laughs> Buraya geldik mal. Göt. Sana ateş topu atacağım. Ateş topu. Ya dur dur dur. Şuradan bana bir can ver. Mavi bir şey verdi. Can yere düştü. Ha, alabiliriz. Ateş topu. Ateş topu. Ateş topu. Ateş topu. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Nereden gidecek? Bence buradan gidelim. Orası güvenli değil. İşte bir yere çek. Ama wow. Bir fark var yani. Allah. Bak. Bak. Elimize aldık. Şimdi amına suladım. <laughs> What the fuck? Ateş topu, ateş topu, ateş topu. Ateş topu bitti. Mavi köçekten topla. Yorgunluk mu bilmiyorum. Sandık! Ananın amma, amma, amma. Götelek. Popo, karnım. Aa, karnım. Ama da o am oldu karnım. Am. Ananın ağzına sıçayım. Sıçtım. Am. Bak anana turbo basarım senin bak. Anana turbo bastım. Hmm. Hmm. Oh yeah, magic. Attack magic.
Neydi ki? Anam mı? Am mı? Oğlum tek atıyor. <laughs> Anan am mı? Oha tek atıyorum lan. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the f- Aa bitti. What the fuck? Ya ne demek ya? Mal. Göt. Am ya bu. Fıço, fıço. Ananam mı? Am mı? Am. Ya böyle ananamını böyle koyarım. What the fuck? Oraya nasıl ulaşacağım? Ona koyarım öyle. Hehehehe. Hehehehe. Oha! Ne oluyor lan? Taşın bir tarafı bana ne yapıyor? Hı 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 hı. Anan mı? Anan ama. What the fuck? Çasu clear. Amına koyarım öyle. What the fuck? Yeah. Bunu yapmayacaktın. Al eline. Ben bu kadar güçlü müyüm amına koyayım? Kaç dakika oldu? üç dakika oldu. sekiz dakika çekeceğim. Ay çok uzun. Ne oluyor? Evet bak böyle. Zekajizm. Matematik. Hayır hayır. Amına koyarım öyle. <laughs> Verdin mi can? Can ver bana can. Can ver. Bu ne? Bu ne? Tamam buraya da gelecek de yukarıda çıkan. What the fuck? La kır da kır. Ateş topu. Ateş.
Lan amma. Yeah baby. Abi şey mi yükselsin ya? Ateş topum. Ateş topu geçtiğim için bu tarafa gitmem lazım. Mal. Sen kim oluyorsun ya? What the fuck? What the fuck? Benim burada ne işim var? Bak burada olmam lazım. Çeşmeyi ne yapacağız? Al. Abi bu benim canımı çok fena sıkıyor. Ya oraya mı atlıyorum sana gerizekalı? Ateş topum da bitti. Hayırlı işler. Aman ama ama. Lan geri zekalı. Ağzına sıçtım. Ya gerizekalı mısın sen? Sen mal mısın? Lan buraya gel lan. otuz bir. <laughs> Şu kristal sayısına bakar mısınız? <laughs> Tek atarım ulan, tek tek tek. Basma ona. Göt. Lan bir dur. Lan. Durun buraya geçeyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu, bu bölümden de bu kadar. <clears throat> Yani bölümde o aşağıdaki kata gideceğiz ve hoşçakalın ve bay bay.